Öğrencilerim merhabalar. Bugün sizlerle 6. sınıf Sosyal Bilgiler dersi 6. üniteyi işleyeceğiz. Hepinizi çok özledim. İnşallah sağlığınız iyidir. Sizleri çok seviyorum. Güzel günlerde görüşmek dileğiyle diyorum. Dersimize geçelim.
1.
Geçmişten günümüze yönetim biçimleri konusunda bazı kavramlara bakmamız gerekiyor. Örneğin devlet kavramı. Devlet kavramı önemli bir kavram. Bir toprak parçası üzerinde insanların örgütlendiği en büyük kurumdur. Devlet bireylerin birlikte yaşayabilmeleri için kurallar koyar, ilişkilerinde bir düzen oluşturur, ihtiyaçlarını karşılar ve onları her türlü tehlikeden korur. Şimdi çocuklar, tarih boyunca devletler farklı şekillerde yönetildiler ve günümüzde en fazla görülen, en fazla uygulanan yönetim şekli demokratik yönetimler olmaktadır. Demokrasinin de temel bazı ilkeleri vardır. Bu temel ilkelere bir göz atalım. Demokrasinin temel ilkeleri dediğimiz zaman şöyle bir şemamız var. Şemamızda milli egemenlik, eşitlik, özgürlük, çoğulculuk, katılımcılık, insan haklarına saygı ve hukukun üstünlüğünü görebiliyoruz. Milli egemenlik demokrasiyle yönetilen ülkelerde egemenliğin millete ait olduğunu belirtir. Milletvekili aracılığıyla da halk bu hakkını kullanır. Eşitlik ilkesine baktığımız zaman insanlar dini inancı, ekonomik gücü, cinsiyeti ya da ırkı ne olursa olsun yasalar önünde eşittir. Özgürlük ilkesine baktığımızda kişinin başkalarına zarar vermeden ve kanunlar çerçevesinde dilediğini düşünmesi ve yapmasıdır. Çoğulculuk herhangi bir konuda seçim yapmak için birden çok seçeneğin olması ve demokratik toplumlarda bu birden çok seçenek siyasi partiler şeklinde kendini gösterir. Katılımcılık demokratik yönetimlerde halk seçme, seçilme, sivil toplum kuruluşları kurma şeklinde yönetime katılabilir, müdahale edebilir, isteklerini belirtebilir. Hukukun üstünlüğü konusu ilkesi, yöneten ve yönetilenler hukuk kurallarına göre hareket ederler. Sadece yargı bağımsızdır. Yargının karşısında herkes eşittir. İnsan haklarına saygı ilkesi, demokratik yönetimler insan haklarına dayanır. Bu nedenle temel hak ve özgürlükler anayasa ile güvence altına alınmıştır. Şimdi çocuklar, bu ilkeler ışığında demokrasinin insan haklarına saygılı, insan onuruna, insan yapısına en uygun yönetim şekli, devlet yönetimi şekli olduğunu tabii ki görebiliyoruz.
Tabii tarihten günümüze kadar farklı yönetim şekilleri var. Bu yönetim şekillerini sırayla şöyle bir gözden geçirelim. Çocuklar, bu yönetim şekillerinde tarihin en eski dönemlerinden, yani insanların topluluklar halinde yaşadığı dönemlerden itibaren en çok kullanılan yönetim şeklinin monarşi olduğunu görüyoruz. Yani monarşi tek kişilik devlet yönetimi demektir. Egemenliğin padişah, kral, çar, imparator, şah, sultan gibi ünvanları taşıyan kişilere ait olduğu yönetim şeklidir. Bu kişiler yönetime babadan oğula ya da hanedan üyelerinden birbirine geçerek devam ederler. Bu kişiler yasa koyma hakkına sahiptir, vergi toplama hakkına sahiptir, savaşa ve barışa karar verme yetkisine sahiptir ve bütün her türlü yetkiyi tek başına kullanır. Bu nedenle de hiçbir şekilde <clears throat> sorumlu olmaz. Oligarşi yönetimlerine baktığımız zaman egemenliğin küçük bir grubun elinde olduğunu görüyoruz. Ülkeyi yönetme hakkı soylular, din adamları, toprak sahipleri gibi gruplara aittir. Ya da bu bir ordunun bir bölümü de olabilir. Oligarşik yönetimlerde yöneten bir grup vardır. Halk bu gruba karşı bu grubun isteklerine göre yaşamak, bu grubun isteklerine göre faaliyetlerine devam etmek durumundadır. Oligarşi belli bir zümreye ait yönetim şeklidir. Monarşi ise tek kişidir. Tekrar ediyorum, monarşi tek kişinin yönetimidir. Eğer monarşiye bir de meclis katılıyorsa buna meşruti monarşi diyoruz. Oligarşide egemenlik grubun elindedir. Teokratik yönetimlerde çocuklar devlet yönetimi din kurallarına göre yapılır. Dinin emir ve yasaklarına göre ülke yönetilir. Günümüzde örnek vermek gerekirse Vatikan'da uygulanan yönetim şekli teokratik bir yönetim şeklidir. Teokrasidir. Şimdi bu yönetim şekillerine baktığımız zaman şu anda bizim yönetildiğimiz cumhuriyetle yönetiliyoruz biz. Ne kadar önemli, ne kadar değerli bir yönetim şeklimiz olduğunu görebiliriz. Egemenlik neden önemlidir? Egemenlik millete aittir. Millete ait olduğu bir yönetim şeklidir. Devleti yönetecek kişiler seçimle iş başa gelir. Dünyada şu anda dünya ülkelerinin büyük bir kısmı cumhuriyetle, demokrasiyle idare edilmektedir. Dünyada en yaygın yönetim şekli Tabii ki insan onuruna da en uygun olan yönetim şekli olduğu için Cumhuriyettir. Ülkemizde 29 Ekim 1923'te Cumhuriyet Atatürk tarafından ilan edilmiştir. Şimdi bununla ilgili ders kitabımız sayfa 196 ve 197'yi lütfen gözden geçirelim, yapalım bu sayfaları. Ders kitabımızı lütfen ihmal etmeyelim. Kaynak aramak yerine hem EBA'dan hem de ders kitabımızdan olabildiğince faydalanalım. Diğer bir konumuz demokratik devlet ve organlarına bir bakalım. Hani dedik ya demokratik yönetim çok önemlidir, çok değerlidir. İşte demokratik devlet ve organlarının temel özelliklerine bir bakalım. Çocuklar şimdi demokratik devletlerde kuvvetler ayrılığı diye bir ilke vardır. Yani yasama, yürütme ve yargı birbirinden ayrıdır. Yasama ve yürütme ve yargı birbirinden ayrıdır derken yasama yani yasayı yapma kimin elindedir? Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin. Yürütme yani kanunları uygulama gücü kimin elindedir? Cumhurbaşkanının elindedir. Kurumlar gücünü anayasa ve kanunlardan alırlar. Yani bu yasama, yürütme, yargı organları güçlerini nereden alıyorlar? Kanunlardan, anayasadan alıyorlar. Yargı ise vatandaşların devletle ve birbirleriyle uyuşmazlıklarını çözer ve bunu ne aracılığıyla yapar? Bağımsız mahkemeler. Çocuklar bu çok önemlidir. Çünkü yargı bağımsız olmalıdır. Güçleri, işlevi, yetkili organları bu şekilde gözden geçirmiş olduk. Türkiye Cumhuriyeti'nin ilk anayasası 1921'de Teşkilat-ı Esasiye. Tarihsel sürece bakalım. Biz nasıl demokratik bir toplum olmuşuz? 1921'de Teşkilat-ı Esasiye Kurtuluş Savaşı döneminde çıkartıldığı için tüm güçler, yani biraz önce bahsettiğim yasama, yürütme ve yargı güçleri Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin elindeydi. Çünkü şartlar farklıydı. O nedenle tek bir elden bu kuvvetler tek bir elde toplanmış oldu. 1924 Anayasasında kısmen kuvvetler ayrılsa da tam kuvvetler ayrılığı ancak çocuklar 1961 yılında 1961 Anayasasında uygulanmıştır. Şimdi anayasamızın ilk 3 maddesinin değiştirilemez olduğunu söylememiz gerekiyor. Değiştirilmesi teklif dahi edilemez. Çünkü anayasamız Anayasamızın ilk 3 maddesi 4. maddeyle güvence altına alınmıştır. Şimdi anayasamızdan bahsederken de anayasamızda birinci madde 1, Türkiye Devleti bir cumhuriyettir. Devletin şeklini belirten maddemiz bu. Madde 2 Cumhuriyetin niteliklerini anlatıyor çocuklar. Yani Türkiye Cumhuriyeti insan haklarına saygılı, Atatürk milliyetçiliğine bağlı, başlangıçta belirtilen temel ilkelere dayanan demokratik, laik ve sosyal bir hukuk devletidir. Yani devletimiz neymiş? Demokratik, laik ve sosyal bir hukuk devletiymiş çocuklar. Devletin bütünlüğü, resmi dili, bayrağı, milli marşı ve başkenti madde 3'te yer alıyor. Anayasamızın 3. maddesinde. Burada da şöyle bir ibare var. Türkiye devleti, ülkesi ve milletiyle bölünmez bir bütündür. Dili Türkçedir. Bayrağı şekli kanunda belirtilen ay yıldızlı al bayraktır. Milli marşı İstiklal Marşı'dır. Başkenti Ankara'dır. Yani bu üç maddede belirtilen hiçbir nitelik, Cumhuriyetimizin, devletimizin hiçbir niteliği değiştirilemez. Bununla ilgili teklif dahi vermek suçtur. Şimdi gelelim Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin görev ve yetkilerine. Çocuklar, Türkiye Büyük Millet Meclisi ne iş yapıyor, ne gibi görevleri vardır diye düşünecek olursak, bir kere kanunları koyarlar, değiştirirler ve kaldırırlar. Para basılmasına karar verirler. Genel af, özel af ilanına karar verirler. Savaş ilanına karar verirler. Şimdi Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin kurulduğu ilk meclisin kurulduğu tarihi herhalde hepiniz biliyorsunuzdur. Çünkü her sene 23 Nisan'da Çocuk Bayramı olarak bugünü kutluyoruz. 23 Nisan 1920'de ilk meclisimiz açıldı. Yani biz meclisin açılışını Çocuk Bayramı olarak Atatürk tarafından bu şekilde belirtilmiştir. Kutluyoruz. Çok da mutluyuz bu durumdan. Türkiye Büyük Millet Meclisi çocuklar 600 milletvekilinden oluşuyor. 5 yılda bir yapılan seçimlerle belirleniyor ve 18 yaşından büyük herkes milletvekili olabiliyor. Şimdi gelelim Cumhurbaşkanı'nın görev ve yetkilerine. Çocuklar, Cumhurbaşkanı olmak için bir kere 40 yaşını geçmiş olmak gerekiyor. Yüksek öğretim mezunu olunmalı ve 5 yıl süreyle görevlendirilecek. Şimdi Cumhurbaşkanı olabilmek için bu nitelikler gerekiyor. 40 yaşını geçmiş, yüksek öğretim mezunu olmalı. Peki Cumhurbaşkanı'nın görev ve yetkileri nelerdir?
Bir kere Cumhurbaşkanı devletin başıdır. Uluslararası anlaşmaları onaylar ve yayınlar. Türkiye Büyük Millet Meclisi adına Türk Silahlı Kuvvetleri'nin başkomutanıdır. Kanunları onaylar, resmi gazetede yayınlar, Milli Güvenlik Kurulu'na başkanlık yapar, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni toplantıya çağırır, devleti yurt içinde ve yurt dışında temsil eder. Cumhurbaşkanı yardımcılarını ve bakanları da atamak ve görevlerine son vermek kendi görev ve yetkileri dahilindedir. Şimdi çocuklar daha önce de konularımız içinde zaman zaman bahsetmiştik. Orta Asya tarihinden de bahsederken yine bahsetmiştik. Dünden bugüne Türk kadını ve pozitif ayrımcılık konusu var bu ünitemizde. Biliyorsunuz Türkler Orta Asya'da ilk tarih sahnesine çıktıklarından itibaren önemli bir kültür oluşturdular. Kendi kültürleri zenginliğiyle, kadına verdikleri değerle daha da önem kazandı. Dünyaya da bunu gösterdiler. Anadolu'ya kadar gelen Türk tarihi boyunca pek çok kaynakta kadınlara yazılı ve sözlü pek çok kaynakta kadının toplumdaki yerinin önemi açıkça görülmektedir. Mesela Orta Asya tarihinde yani Hunlar, Göktürkler, Uygurlar, bu tarihlere baktığımız zaman devleti yöneten Hakan'ın yanında Hatun'un da devlet yönetimine birebir katkısının olduğunu görüyoruz. Hatta pek çok kaynakta Hakan ve Hatun buyuruyor ki ifadesi yer alıyor. Atatürk'ün Türk kadına verdiği değeri zaten ne kadar anlatsak azdır. Atatürk sayesinde daha 1930'lu yıllarda dünyada hiçbir ülkenin ulaşamadığı bir önem verilmiştir Atatürk tarafından Türk kadınına. Mesela 1930 yılında kadınlar belediye seçimlerine katılmaya hak kazanmıştır. 1933 yılında muhtarlık seçimlerine katılmışlardır. Ve en nihayetinde 5 Aralık 1934 yılında kadınlara seçme ve seçilme hakkı verilmiştir. Atatürk'ün Türk kadınına verdiği önem, Atatürk'ün Türk kadınına verdiği değeri buradan en basit örneklerle söyleyebiliriz. Çok fazla örneklerimizi arttırabiliriz. Bunun üzerinde keşke karşılıklı sınıfımızda işliyor olabilseydik. Günümüzde kadına verilen değerin giderek azaldığını görmek bu anlamda insanları da, insanlarımızı da bizi de üzüyor. Çocuklar ödev olarak kitabımız sayfa 224, 225, 226, 227'deki çalışmaları lütfen yapın. Yani Kendiniz kendinizi geliştirmek için, kendiniz konuları öğrenebilmek için gayret edin. Hiçbir şey olmayan, interneti olmayan, bilgisayarı olmayan, hiçbir şey olmayan öğrenci bile kitabıyla, kaynaklarıyla bir şeyler yapabilir. Biz de elimizden geleni yapmaya gayret ediyoruz. Teşekkür ediyorum. İnşallah size faydalı olabilmiştir. Görüşmek üzere.